Herkese merhaba sevgili çocuklar. Evet, yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu bizim e, beşinci videomuz oldu. Ee, bundan önceki videodaki hareketlerimizi umarım hepiniz uyguluyorsunuzdur. Ee, bunları evde kaldığımız bu zaman içerisinde uygulamanızda fayda var. Ee, evet çocuklar, bugün e, yeni bir hareketle karşınızdayım. E, bu hareketimizin adı burpee. E, bu hareketle de yine bütün vücut, e, vücudumuzun tamamını çalıştırdığımız oldukça etkili bir hareket. E, yine daha önceki bir şınav hareketi diyebiliriz aslında buna. E, bir önceki videodaki tırtıl hareketimize benzer e, bir hareket. E, evet, bu hareketi ben size şimdi gösteriyorum. E, mutlaka e, bu hareketleri de yapıyoruz. Evet, hareketimiz yandan gösteriyorum yine gördüğünüz gibi. Ee, yine ayaklarımı bir omuz genişliğinde açıyorum. Burada ellerimi tam ayak uçlarıma doğru avuçlarımı getiriyorum. Getirdikten sonra ayaklarımı hızlı bir şekilde geri atıyorum. Bir tane şınav çekiyorum. Tekrar ayaklarımı ikisini aynı anda tam dirseklerimin bulunduğu yere kadar hızlı çekiyorum. Bu yani squat pozisyona geliyorum. Sonra buradan sıçıyorum. Tekrar yapıyorum. Ayaklarımız burada. Bir omuz genişliği açıyorum. Avuçlarımı koydum. Evet, ittiriyorum ayaklarımı hızlıca. Bir tane şınav çekiyorum. Tekrar geliyorum. Sıçıyorum. Evet, hareketimiz bu. Bu hareketi e, zorluk derecesine kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben bir tane şınav çektim. Siz şınavınızı arttırabilirsiniz. iki, üç, dört, beşe kadar yükseltebilirsiniz. Yine günde beş, iki defa, bir sabah bir akşam beşer defa bu hareketi yapabilirsiniz. Evet, bütün vücut e, organizmasının tamamını çalıştırdığımız oldukça etkili ve güzel bir hareket. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.